Sevgili kardeşlerim, bugün Ehl-i Sünnet itikadına göre Hurucu Mehdi konusunu ele almak istiyoruz. Önce işe bir tarifle başlayalım. Mehdi, kıyamete yakın geleceği Peygamber Efendimiz tarafından haber verilen ve İslamiyet'i ve adaleti yeryüzüne hakim kılacak olan mübarek zat şeklinde tarif edilmektedir. Hazreti Mehdi'nin çıkışı konusunda başta Kütüb-i Sitte'den Sünen-i Ebi Davud'da sekiz hadis, Sünen-i Tirmiz'de üç hadis, Sünen-i İbn-i Mace'de sekiz hadis, Musannef-i Abdürrezzak'ta on bir hadis, Musannef-i İbn Ebi Şeybe'de on altı hadis, Müsned-i Ahmed İbni Hanbel'de on iki hadis, Sahih İbni Hibban'da yedi hadis, Ebu Abdillah el-Hakim en-Neysaburi'nin el-Müstedrek'inde on iki hadis bulunduğunu belirtip o hadis-i şeriflere ve şerhlerine müracaat edilmesini tavsiye ederiz. Bu Mehdi'nin hurucu çıkışı konusu yukarıda zikredilen hadis kitaplarından başka birçok hadis kitabında daha yer almaktadır. Bunların yanında tefsir, akaid, tasavvuf, siyer ve İslam tarihi kitaplarında da bu konuya temas edilmektedir. Bu mevzuda İmam Suyuti'nin El-Havi lil Fetavası'nda kırk hadis, diğer eseri El-Arful Verdi fi Ahbaril Mehdi kitabında ise iki yüz elli yedi hadis zikredilmiştir. Bunların yanında bu konuda müstakillen telif edilmiş bazı mühim kitapları daha zikredebiliriz. Mesela İbn Hacer-i Mekke el-Heytemi'nin El-Kavlül Muhtasar fi Alamatil Mehdil Muntazar, Abdülalim Abdülazim Bestevi'nin El Mehdil Muntazar fi Dav'il Ehadis vel Asar-ı Sahiha, Adab Mahmud el-Hamş'ın El Mehdil Muntazar fi Rivayat-ı Ehli Sünneti ve Şiatil İmamiye, Selman Kuzu'nun Mehdi, Deccal, Mesih gibi eserlerinde bu konuda doyurucu bilgiler vardır. Konu Muhammed bin Cafer el-Kettani'nin Nazmül Mütenasir Minel Hadisil Mütevatir isimli kitabında da zikredilmiştir. El Sünnet'in itikadına göre Mehdi'nin çıkışı konusunda şurada bir hadis-i şerif zikredelim. Sünen-i Tirmiz'deki hadis-i şeriflerinde sevgili Peygamberimiz buyurmuşlardır ki, kıyamet kopmadan önce Allahu Teala benim evladımdan birini yaratır ki ismi benim ismim gibi, babasının ismi benim babamın ismi gibidir. Ondan önce dünya zulümle dolu iken onun zamanında adaletle dolar. Yani Muhammed bin Abdullah olacak.
Mehdi'nin başının hizasında bir bulut olacak. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir, sözünü dinleyin diyecektir. Bu hadis-i şerifi Ebu Nuaym zikrediyor. Şafii alimlerin önde gelenlerinden olan İbn Hacer Mekki Heytemi buyurmuştur ki Allahu Teala İslamiyet'i nasıl Resulü Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem başlatmışsa Hazreti Mehdi ile sona erdirecektir. Sayıları Bedir gazasında bulunan eshab-ı kiram kadar olan bir grup insan üç yüz on üç civarında Hazreti Mehdi'ye biat edecek, emre girecek ve her zalim onun karşılığında mağlup olacaktır. Zamanı son derece imrenecek bir şekilde adaletle dolacaktır. Büyük alim ve velilerden İmam Rabbani Hazreti Mehdi'nin üçüncü bin yılın müceddidi olacağını zikrediyor. Hemen burada kıyametin büyük alametleri nelerdir konusunu hasreten zikretmekte fayda görüyoruz. Başta Kütüb-i Sitte'den beşinde Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace. İmam Ahmet, İbn Hibban, Taberani ve İbn Cerir'deki hadis-i şeriflerde şu on alametin çıkacağı bildirilmiştir. Diğer bir konuşmamızda her bir maddeyle ilgili hadis-i şerifleri ve kaynaklarını zikretmiştik. Bugün zamanımız kafi gelmeyeceği için bugün sadece maddeleri tekraren zikredelim. Hazreti İsa gökten inecek. Hazreti Mehdi gelecek. Deccal çıkacak. Dabbetül Arz çıkacak. Yecüc ve Mecüc çıkacak. Duman çıkacak. Güneş battan doğacak. Ateş çıkacak. Yer batması görülecek. Kabe yıkılacak. Mehdi'nin çıkışı konusunda yukarıda da bahsettiğimiz gibi Kütüb-i Sitte'den üçünde on dokuz hadis bulunmaktadır. İki musannefte yirmi yedi hadis zikredilmiştir. Abdurrezzak'ın ve İbn-i Emam'ın, İbn-i Ebi Şeybe'nin musanneflerinde. Müsned Ahmed İbni Hanbel'de on iki hadis, Sahih İbni Hibban'da yedi hadis ve Ebu Abdillah El-Hakim en-Neysaburi'nin El-Müstedek'inde ise on iki hadis mevcuttur. Ve bu mevzuda İmam Suyuti'nin El-Havi Lil Fetavası'nda ve diğer eseri El-Arful Verdi fi Ahbar el Mehdi kitabında toplam iki yüz doksan yedi hadis zikredilmiştir. Bunların yanında geniş bilgi almak isteyenleri bu konuda telif edilmiş geniş kitaplara havale edebiliriz. Hazreti Mehdi ne zaman gelecek?
Bu konuda İbn Hacer-i Mekki Heytemi kıymetli bir kitap yazmıştır. El Kavlül Muhtasar fi Alamatil Mehdi El Muntazar. Orada zikredilen konumuzla ilgili e, hadis-i şeriflerden sadece üç adedini biz bugün sizlere arz edelim. Mehdi ile müjdelenmiş olunuz. Mehdi Kureyş kabilesinden ve benim ehli beytimden birisidir. O insanların ihtilaf içinde oldukları ve içtimai sarsıntılar içinde bulundukları bir zamanda çıkar. Mehdi daha önce zulüm, cevir ve eziyet ile dolu olan dünyayı adalet ve insaf ile doldurur. İkincisi, Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacaktır. Buluttan bir melek, bu Mehdi'dir, sözünü dinleyiniz diyecektir. Üçüncüsü, yeryüzünü küfür, kafirlik kaplamadıkça ve her yer küfür, kafirlik her yerde yayılmadıkça Hazreti Mehdi gelmez. Ehl-i sünnet alimlerinden Ahmet Zeyni bin Dahlan demiştir ki, beklenilen Mehdi Hazreti Fatıma'nın soyundan olacaktır. Mekke'de ortaya çıkacaktır. O zaman Müslümanlar halifesiz olacaklardır. O istemediği halde zor ile halife yapılacaktır. Ortaya çıkacağı zaman yaşı ve ömrü kesin olarak bildirilmiş değildir. Gördüğünüz gibi birçok delil zikrettik. Artık bu kadar delil karşısında bazı akademisyenlerin bu konulara inanmamalarına şaşmaktan ve pes demekten başka bir şey bulamıyoruz efendim.